Geldi ya Mahmut abi. Kamerayla boş. Ne boş boş.
Hayır hayır, gel dedim sana high kick, Muay Thai. Yok dedim ya, her şey şu an daha iyi. Ben her kabul olmamış doğan dahi.
Aylar sonrası işte böyle bir çalışma için ne yapılabilir?
Teşekkür ederiz komşularımıza. Bak ne güzel karavancılar bir arada. Bir grup gibi, bir aile gibi.
Seni aradığımda korktum.
Otlu lordu değil mi?
Geçmiş olsun.
Öbür tarafta.
Gelir.
Şu an mahallemde karavan, çadır ve offroad festivali yapılmakta. Bu festivali yaklaşık 20 günden beri sahada bizzat belediye personeli, bütün daire amirleri ile beraber yürüttük. Beraber organizasyonunu yaptık ve bugün itibariyle bu festivalimiz başladı. Festivalde başta Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Yücel Yılmaz ve her zaman yanımızda olan bu tür etkinliklerin mimarı Sayın Ekrem Yavaş Başkanıma mahallem ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Yıldır karavancıyız. Eşimle dahil geziyoruz. Buraya ilk geldik ama çok güzel. Harika. İnsanlar çok güzel. Güzel, memnun kaldık. Ortam çok güzel. Çok samimi. Candan.
Çok samimi.
Evet.
Ha, Sındırgı'ya defalarca geldim. 11 yıldır da karavancıyım. Türkiye'de gitmediğim yer kalmadı. Gerçekten hoşumuza gitti. Hem karavancı arkadaşlar olarak hem bu ortam olarak hem yani bu insanların sıcak davranışı. Yani Sındırgı Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Yaylabayır Muhtarı'na da teşekkür ederiz. Yani halka da teşekkür ederiz. Çok sıcak insanları gördük. Çok yer gördük. Çoğu yer bu kadar sıcak olmaz yani.
Biz İstanbul'dan geldik buraya. 20 senedir her yeri geziyoruz. Bütün karavan kulüplerine, etkinliklerine katılıyoruz hemen hemen. Ama burası gerçekten çok güzel bir yer. Bir kere oksijeniyle bir kere çok güzel, çok doğal. İnsanlarımız çok saygı ve sevgi dolu. Hepimiz birbirimize dayanışma içindeyiz. Ve belediyeniz çok güzel çalışıyor gerçekten. Her şeyle tek tek ilgileniyor. Suyumuzla, tuvaletlerin temizliğiyle.
Bizler şu anda Sındırgı Yaylabayır'dayız. Hakikaten Sındırgı doğal şehir dedikleri kadar ilçelerinin yanı sıra Balıkesir'imizin köyleri de çok doğal. Bu anlamda doğal şehir Sındırgı'nın doğal köyü Yaylabayır'dayız. Burada göletimiz, göletimizin dışındaki etkinlik alanlarımız birçok karavan severi, çadır severi, doğa severi karşılayabilecek güçte. Hepimiz buradayız. Bir festival havasında, bir panayır havasında, bir büyük piknik de, büyük bir aile buluşması da diyebilirsiniz. Gerçekten gezmesini, dolaşmasını, yeni yerleri keşfetmesini bilenleri, isteyenleri, bu işe gönül vermişleri ve verecekleri hepsini inşallah buraya bekliyoruz. 3 gün sürecek etkinliğimiz. İnşallah buradaki halkın dediği gibi de çıkın çıkın gelin diyoruz.